Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. sekiz Eylül Pazar gününden sizlere sesleniyorum. Evet, ne diyoruz? Finans Zamanı her zamanki gibi başlıyor. Bugün videomuzda neyi konuşacağız? E, son bilançolardan beğendiğim, yani en azından ufak ufak toparlama gördüğüm bir e, şirketimizi konuşacağız. Şirkete geçmeden önce kendi yatırım tarzımla ve yatırım mantığımla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. E, bunlar neler? Eski takipçilerim biliyor. Borsada ne deriz her zaman? Beklentiyi fiyatlar deriz. E, beklenti nedir? Gelecektir. E, gelecek nedir? Bugünkü kullanım oranı daha az olan, gelecekte daha çok artacak olan sektörlerin e, genel toplamına gelecek diyoruz. Mesela nedir? Elektrikli araçtır. Şu an atıyorum yüzde yirmi ise gelecekte bu yüzde seksene, yüzde doksana çıkacaktır. Veya işte bilişim yazılım sektörü şu an ekonominin yüzde otuzuysa, tamamen e, farz-ı misal konuşuyorum, gelecekte yüzde ellisi, yüzde altmışı olacaktır. E, bu yüzden ben de bilişim yazılım ve enerji teknolojileri şirketleri üzerine daha fazla ilgim var arkadaşlar. Bunu dediğim gibi e, daha önce de beni ortalama bir, bir buçuk yıla yaklaştı kanal. Eski takipçiler daha iyi biliyor açıkçası bunu. Ama yeni dinleyicilere de bunu belirtmiş olayım. Şimdi şirketimiz hangisi? A R D Grup Bilişim Teknolojileri A Ş, yani A R D Y Z. Evet, bilançoya baktığımızda zarardan kâra geçmiş. E, bu kısım hoşumuza gitti. Ve öz kaynak artışı var ve duran varlıklarda da artış var. Evet, yazılım şirketleri için şu bir gerçek, duran varlık artışı bir yere kadar önemli ama gene de sonuç itibariyle duran varlık artışı her şirket için olumlu, pozitif bir durumdur. Öncelikle şirketi biraz tanıyalım arkadaşlar. Son beş yılın en hızlı büyüyen teknoloji firmaları arasındayız demiş. yüz elli binden fazla bireysel müşterisi var şirketin. beş yüz binden fazla toplam kullanıcı, kullanıcısı var. yüz elliden fazla özel sektörde ve üç yüz elli tane de kamu kurumuyla çalışıyor ve ürün ve hizmetlerine baktığımızda ne görüyoruz? E-dönüşüm hizmetleri var, kurumsal yazılımlar, ulusal hukuk yazılımları, sağlık yazılımları, bulut çözümleri, siber güvenlik çözümleri. Gayet e, yani girmediği dal yok neredeyse şirketin. Bakın burada detaylarını da görüyorsunuz. Siber güvenliğe tıkladığınızda neler çıkıyor? İşte bilgi sistemleri çözümlerine tıkladığınızda neler çıkıyor? Komuta merkezi ve güvenlik çözümleri. Bakın bir sürü kamera sistemleri, mobil kamera güvenlik sistemleri, bilgilendirme, güvenlik personeli tur kontrolü gibi bir sürü sistem çıkmakta. Peki şirketin sunumu yok mu? Var. Sunuma, sunumuna bakacak olursak ne göreceğiz?
iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde en son bir sunum atmış. Ana başlıklarda da sermaye verimliliği var, borçluluk var ve bağlı ortaklık alımı var. Oksivo Grup Bilişim A Ş'nin yüzde elli bir hissesi alınmış. Şirket bu noktada büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Ortaklık yapısına baktığımızda ise hedef portföy yüzde beş nokta seksenine sahip, yüzde yirmi beş nokta on üçüne ne sahip? A R D Grup Holding sahip ve kalanı da halka açık. Evet, başka neler var? Bağlı ortaklıklara bakalım. Bağlı ortaklıkların yaptıkları işler de çok önemli. Açılım Soft yazılım teknolojileri var. Gerçeklik V R platformlar, yapay zeka algoritmaları, büyük veri, Big Data dediğimiz yazılımları gibi teknolojileri de kullanarak uçtan uca ticari ve mobil uygulama yazılımları geliştiriyorlarmış. Açılım Soft. Şirketin sermayesi üç milyon T L ve şirketin sermayedeki payı, yani A R D'nin payı yüzde yüzüne sahipmiş. Bakın burada e, Delmayer Türkiye Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş var. Bunun da yüzde yüzüne sahip. Güvenlik sistemleri ve yazılım hizmet faaliyetleri şirketi. yüzde elli birine sahip olduğu Signum Teknoloji e, Tanıtım ve Eğitim A Ş var. yüzde elli birine sahip tüm sektörlerde tesis, kampüs, sağlık kurumu, kamu binası, liman, havaalanı, lojistik merkezi gibi yerleşkelerin yönetimi ve operasyonel süreçler yazılımı geliştirmek diyor. Yani büyük binaların, e, kamu binalarının yönetimi ve operasyonel yazılımlarıyla alakalı bir şirket ve bu şirketin de yüzde elli birine sahip. Oksivo Grup az önce okuduk zaten, yeni alınan bir şirket, iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde alındı. Ne özelliğiymiş peki şirket? Finansal teknolojiler alanında faaliyet gösteren insansız ve akıllı, bütünleşik ve gömülü finans ekosistem altyapısını sağlamak üzerine. Bakın bu da gayet önemli bir e, sektör diyebiliriz. Evet, başka neler var? E, yazılım ürünleri geliştirmesi var, onu okumayacağım. Ve Argedor Bilişim, Bilişim Teknolojileri Sanayi ve Ticaret A Ş var. Bu da bakın tamamen e, ne kadar önemli sektör varsa hepsini içinde barındırıyor. yüzde altmışına sahipler. Blockchain, Metaverse, yapay zeka, Web üç ve oyun teknolojileri kullanarak yazılımlar geliştirmek. Yani sadece şu sektörden, e, şu Argedor'dan ilerlese şirketin gidebileceği yer sınırsız diyebiliriz. Evet, şimdi burada finansal tablolar var. Finansal tablolara burada bakmayacağım. Çünkü nerede bakacağız? FinTables'ta bakacağız. Evet, birinci çeyrek iki bin yirmi dört sonuçlarına bakacak olursak yatırım tezinde ne demiş? Büyüme iki bin on altı yılından bu, bu yana e, Deloitte'de teknoloji en hızlı büyüyen ilk elli şirket arasında yer alıyor şirket. Düşük net, bor-, net borç pozisyonu, artan karlılık ve yüksek büyümeyle güçlü verilerini görüyoruz ve teknolojik alanda da pandemi sonrasında önemi daha da artan teknoloji sektöründe faaliyet göstermekte. Evet, burada beklentileri vermiş. iki bin yirmi dördün sonunda iki milyar üç yüz milyon T L'lik bir satış beklentisi var. E, FAVÖK ise bir milyar yedi yüz milyona çıkmasını bekliyorlarmış. Şurada altı ay kaldı, göreceğiz. Bakalım bu ne kadarı gerçekleşecek. E, iki bin yirmi üçte yaşanan gelişmelere baktığımızda Özbekistan'ın Arttek Informatik kurulması, Özbekistan'da bir şirket kuruyorlar ve Argedor Bilişim Teknolojileri Sanayi ve Ticaret A Ş'nin yüzde altmışının satın alınması. Neydi bu Argedor? Az önce okudum arkadaşlar. Yapay zeka, Web üç, Metaverse ve blockchain üzerine çalışmalar yapan şirket ve Signum Teknoloji'nin de yüzde kırk dokuzunu Kontrolmatik'e satılmış. Burada da Kontrolmatik'in büyüdüğünü görüyoruz ama yüzde elli biri de A R D Y Z'de kalmış. Yıldız Teknopark'ta da İstanbul'da Ar-Ge şubesi açılıyor. Yani şirketin iki bin yirmi üçte de büyümeye devam ediyor ki iki bin yirmi dörtte de aldığı e, az önce söylediğimiz şirketle de büyümesini devam ettiriyor. Burada da A R D Holding'in yapmış olduğu diğer işler A R D Sağlık, A R D Bilişim bizim incelediğimiz zaten A R D Y Z. İnşaat sektöründe varlar, e, savunma sektöründe varlar. Bu önemli, bakın savunmayla A R D Bilişim koordineli bir şekilde çalışabilir. E, danışmanlıkta varlar ve A R D Enerji'de varlar. Sunumda başka bakacağımız bir şey kaldı mı? Bana sorarsanız kalmadı. Peki şimdi ne yapıyoruz? FinTables'a geçiyoruz. Satışlar yüzde yetmiş dört oranında artmış ve e, esas faaliyet karı da yüzde elli bir oranında iki yüz otuz milyondan üç yüz kırk yedi milyon T L'ye yükseliyor. yüzde üçlük bir öz kaynak artışı var. Bakın burada bir dönem zarar, bir dönem kar, bir dönem zarar ve bir dönem karla gidiyor ama bakın arada bir e, nüans var. Nedir o? Karlılık artıyor, zararlık azalıyor. Yani şirkette bir toparlanma emaresi söz konusu diyebiliriz. E, çarpanlara baktığımızda sektörüne göre çok yüksek değil. E, burada tek sıkıntı fiili dolaşım oranı çok fazla şirketin. yetmiş dört nokta seksen iki fiili dolaşım oranı gerçekten yüksek. Ne yapması lazım? Geri alım yapması lazım. En azından yüzde on beş yüzde yirmi oranında bir geri alım gerçekleştirmesi bana sorarsanız elzem. E, peki borçluluğa bakalım. Cari oran iki yirmi ikide, e, kaldıraç oranı otuz onda gayet güzel. Borçluluk anlamında sıkıntı durmuyor. E, öz kaynak karlılığı da kırk dört, yani çok iyi değil ama kötü de değil. Peki karnesine inceleyecek olursak karnesi ne diyor bizlere? altıda dört borçluluk, altıda dört büyüme, altıda dört karlılık. Takasına gelelim. Yatırım fonları birinci sırada, ikide emeklilik fonları, üçte iş yatırım var. E, düşenler Garanti, Halk ve iş yatırım, yani satanlar daha doğrusu. Alanlar kim? Bakın bizim menkul değerler alıyor. Arkasından emeklilik fonları ve yatırım fonları alıyor. Aylık yabancı takasına geldiğimizde ise e, yabancı bir almış bir satmış, e, en son alım pozisyonunda duruyor arkadaşlar. Fonlara bakacak olursak e, fonlarda ne görüyoruz? dokuz yüz elli altı bin lotluk bir artış var. E, geçen e, aydan bu yana otuz altı fonda varmış. Önceki ay şu an kırk iki fona çıkmış. E, yirmi dört nokta elli altı milyon lot varmış fonların elinde. E, şu an yirmi beş nokta elli bir milyon lotluk e, bir fon dağılımı var. Peki en çok hangi fonumuz pozisyonunu artırıyor?
Bir de ona bakalım. E, aşağı doğru indiğimizde dört nokta seksen beş ile Global M D portföy katılım fonunun arttırdığını görüyoruz. üç yetmiş bir ile H G M fonu var. E, Hedef portföy ikinci hisse senedi T L fonu. iki seksen iki ile Z C K fonu, Ziraat portföy çoklu e, varlık ikinci katılım fonu. Onun haricinde de e, Pardus portföy ikinci değişken fonu var. Peki burada geri alım demiş. Geri alıma bakayım. Geri alım bu şirkette bana sorarsanız çok kritik ama işte geri alımlar kalmış. En son üç Mayıs iki bin yirmi üçte e, altı elli fiyattan yirmi bin adet geri alım yapmış. Yani bu geri alımların ayda on bin yirmi bin demeden e, tekrardan devam etmesi lazım. Bakın geçen sene de atıyorum Şubat'ta toplasanız ne kadar? kırk bin elli beş bin lot almış. E, Mayıs'ta da elli bin lot almış. İşte bunlar az gibi gözüküyor ama böyle sürekli her ay yirmi bin, otuz bin, otuz bin, kırk bin lot aldığı zaman çok güzel, e, en azından yüzde altmışlara bir iki senede gerilerdir diye düşünüyorum ama şu an öyle bir imkan da kalmış gibi gözükmüyor. Büyük bir iş ilişkisi var mı? Ona bir bakalım yeni iş ilişkilerine. Evet, tıkladık, daha gelmedi. Evet, şimdi geldi. Evet, kırk iki nokta elli iki var. yirmi dokuz Şubat iki bin yirmi dörtte almış. Ee, büyük bir işi. Ee, neymiş iş? Ona bir bakalım. Evet, e, bilgi teknolojileri destek hizmet alımı anlamında e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan iş alıyor ve işin maliyetine kadar altı yüz dört milyon dokuz yüz bin T L arkadaşlar. Gayet güzel bir iş ve otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihlerine kadar e, bitecek herhalde dediği o şekilde. Evet, e, şirketle ilgili başka bakacağımız bir durum var mı? Gelir tablosundan yurt içi yurt dışı satışlarıyla alakalı bir şey var mı? Ona bakalım. Yok. Ar Ge'ye otuz bir milyon. Ar Ge'ye ne kadar harcamış? Ben buna her zaman dikkat ederim. Ar Ge'de otuz bir milyon dört yüz altmış yedi bin T L'lik bir para harcamış. Genel yönetim gideri bakın çok artmış. E, bu yani çok ekstra bir durum yoksa açıkçası sevmediğim durumlardan biri. Genel yönetim giderinin çok fazla artması hoşuma gitmiyor. Eğer ben bir şirketin ortağıysam e, genel yönetim giderleri çok artmamalı. Ne artmalı? Ar Ge artmalı. E, yatırımlar artmalı. E, bunlar artmalı ki şirketin büyümesi lazım. Evet, e, şimdi neye bakıyoruz? Teknik analizine bakıyoruz. E, altmış beş lira elli kuruşa kadar çıkmış. Bakın tepe noktası, tepe noktasından aşağı doğru otuz dört lira doksan sekiz, yani otuz beş diyelim artık. otuz beş lira indiğinde yüzde kırk altı nokta elli bir indiğini görüyoruz arkadaşlar. E, güzel bir oran. Peki yeteri kadar inmiş mi? Bakın otuz dokuz on sekizin altı zaten Fibonacci'nin altı yüz on sekiz destek seviyesinin altına gelmiş görüyor. Görünüyor. E, şu an iki yüz günlük de böyle bir destek noktası var gibi, şöyle yakınlaşırsak daha net gözükür. Bakın burada e, bir iğne atmış. İkinci destek, üçüncü destek hemen altına iniyor. Hemen çıkıyor. Gün içinde E, dört var, beş var, altı var. Yani iki yüz günlük hareketli ortalamada bir savaş var arkadaşlar. Peki oldu ki e, bu savaşta yenildi. Kim yenildi? Fiyat hareketleri. Aşağı doğru hareket ediyor. Bakın burada ilk destek noktası otuz üç yirmi sekizde var. Oranın da kırıldığını varsayarsak otuz iki lira iki kuruşta bir destek noktası daha var. Orası da ne? Fibonacci'nin yedi yüz seksen altı e, seviyesi. Artık daha da aşağı indiğinde e, Fibonacci'yi çektiğimiz noktaya doğru gelecek ama bir ara destek daha var. E, yirmi dokuz lira diyebiliriz buna da. Hani şu bölge eski e, direnç noktası artık ne oluyor? Destek noktası haline geliyor. Evet, ayı sezonundayız. Ayı sezonu işte yatırımcılar için avantaj. Beğendiğiniz şirketleri toplama anlamında bence güzel bir dönem. Ee, en azından düşük fiyat hareketleri. Hocam işte faiz ne zaman düşecek, ne kadar devam edebilir? Valla ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani ne kadar bu süreç devam ederse aslında senin için o kadar kar. E çünkü hazır toplama fırsatın var. E yarın satmayı düşünüyor musun? Düşünmüyorsun. O zaman ne yapacaksın? Toplayacaksın. Ha, bu dönemde düşükten satmak tabii ki bir dezavantaj. İşte Allah da zorunda bırakmasın. Bazı kötü durumlarda, o hallerde bütün yatırımcıların başına gelebilir. Ona diyecek bir şey yok. Ama e, zorunda olmadıkça bence düşükten kolay kolay mal vermeyin arkadaşlar. E, malınızın kıymetini bilin e, diyorum ve ne yapıyorum? Videoyu artık noktalayalım. Bakın on üç dakika olmuş. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.